Merhaba arkadaşlar. Yine yeni Toybox videolarımızla karşınızdayız. Bugün e, bayağı bir market gezdik arkadaşlar. En sertlerini bulduk. Şöyle size de göstereyim. Özellikle şu çok sert. Çok merak ediyorum, İçinden çıkacak mı diye. Biliyorsunuz hesap makinesi ve ses kayıt cihazı arıyoruz. Müzik kutusunu bulmuştuk. İnşallah bu sefer bulacağız. Bir de şu iki kırmızıdan bakın. Siz de görebilirsiniz. Çok ağır. Şu üçünden çok ümitliyim. Açacağım. Ve dayanamadım. Yine Lollipop Toy Box'lardan da aldım. Bunlardan da neler çıkacağını çok merak ediyorum. Şimdi sırayla açacağım. Bu son kalsın bu üçü. Çünkü onlar çok sert arkadaşlar. Gerçekten hem ağır hem de görüyor musunuz? Hiç boşluk yok. Onları kenara ayırıyorum. Siz şurada bekleyin. Evet, açmaya başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Bu toy box'lar oldukça ağır. Evet, sakızımızı koyalım. Acaba ne çıkacak bekliyoruz. Bakıyorum. Oo. Olsun. Yine bir scooter. Bu ara çok scooter çıkıyor bize. Aslında bunlardan da böyle bir video çekebiliriz. İnanılmaz çok scooter'ımız oldu. Bunları daha sonra yapacağım çünkü çok heyecanlıyım. Diğerlerini açmak istiyorum. Şunu bir açalım mı ya? Ya bunu alırken çok böyle merak etmiştim. Bir de maviyi çok severim. İçinden ne çıkacak bir bakmak istiyorum. Evet. Ah. <laughs> Telefon da düştü. Bakın. Bir kutu ve açıyorum. Hazır mısınız? Bu neymiş acaba? Hmm. Tamam, biliyorum bunları. Bu dönen balıklardan. Bunu da kenara alıyorum. Sizi daha sonra açacağım. Evet, dövmemiz ve lollipopumuz da çıktı. Bunları sonra oğluma veririm. Evet. Şimdi sırada pembe var. Bayağı ağır ama. Çok heyecanlıyım. Açıyorum. Bu toy box çılgınlığımız sürecek arkadaşlar. Bulana kadar almaya devam edeceğiz. Ve ben bulacağımıza inanıyorum. Neredeyse bütün marketleri geziyoruz. Aa, bu da ne? Hesap makinesi değil ama değişik bir şey çıktı. Bunu daha önce görmemiştim. Bakıyorum. Hmm, dinozor. Süper. Bunu da kenara çekiyorum. Kaç tane kalmış? Beş tane kalmış. Bunu açalım mı? Hadi açalım. Acaba bundan ne çıkacak?
Ya çok heyecanlı değil mi bunların içinden ne çıkacağını beklemek? Bakalım lollipop. Bu da ne? Aa, bak buna işte çok sevindim. Çünkü minik bir kaplumbağa çıktı. Benim oğlum kaplumbağaları çok seviyor. O yüzden buna çok sevinecek. Bunu da kenara ayırıyorum. Ama biz ne arıyoruz? Hesap makinesi arıyoruz. Ve evet, ağırlara doğru geliyor sıra. Ses kayıt cihazı arıyoruz. Hesap makinesi arıyoruz ve bulacağız. Biz sonunda bulacağız bunları. Oh, sert. Ama biraz sallanıyor gibi. Sanırım bunda yok ama bakalım, bakalım, bakalım. Bu ne acaba? Bu neymiş? Hmm, tamam. Evet, yarasa. Bundan bize daha önce çıkmıştı. Seni de kenara çekiyoruz. Yarım sarıyı açalım mı? Yoksa şu kırmızıya baksak mı? Hadi sarıdan devam edelim. Hmm, sert de ama açıyorum. Açıyorum. <laughs> Evet, bir yarasa daha çıktı. Bu e, ses kayıt cihazı, hesap makinesi arayışımızda aynı çıkanlardan da bir koleksiyon yapıp bir gün öyle bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı birikti ama güzel de oldu. Evet, şimdi ağır olan üç tanesine geldik. Heyecan var mı? Ben çok heyecanlıyım. Açıyorum. Daha fazla bekletmeyeceğim sizi. Hemen açıyorum arkadaşlar. Bu da ne? Aa, işte bunu daha önce hiç görmemiştim. Neymiş bu ya? Hmm, gene küçük bir figür oyuncak. Seni de kenara çekiyoruz. Maalesef çıkmadı. Son iki kutu. Görüyor musunuz sertliğini? Oldukça da ağır. Açıyorum. Artık çıksın. Çıksın artık. Bakalım. <laughs> Ay, ay inanmıyorum. <laughs> Bir yarasa daha. Ne yapacağız? Bir sürü yarasamız oldu. Bunu da kenara çekiyorum ve son, son kutudayız. Kontrol ediyorum. Yani hiç boşluk da yok ama şu taraf sakız. Bakın bu taraf da sert. Açıyorum.
Da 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 dam. Açıyorum. <laughs> Aa, inanamıyorum. Hepsinden yarasa çıktı arkadaşlar. Nasıl seçtim ben bunların hepsini yarasaya? Aa. Ama vazgeçmeyeceğiz. Arayışlarımız sürecek. Toybox almaya devam edeceğiz arkadaşlar ve bulacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.